Kanuni Sultan Süleyman 10 yıldan fazla süredir batıda zafer üstüne zafer kazanmıştı. Ama şimdi gözünü doğuya çevirdi. Safeviler Osmanlı topraklarına sürekli tehdit oluşturuyordu. Şah Tahmasb mezhep ayrımını kılıçla yaymaya çalışıyordu. Kanuni buna son vermeye karar verdi. 1534'te sefere çıktı. Tarihe Irakeyn Seferi olarak geçecek bu büyük yürüyüş başlıyordu. Irakeyn yani iki Irak, Irak-ı Acem, Tebriz çevresi ve Irak-ı Arap, Bağdat bölgesi. Osmanlı ordusu Van üzerinden doğuya ilerledi. Dağlar, vadiler, zorlu yollar ama hiçbir engel onları durduramadı. İlk hedef Tebriz. Safeviler direnemedi, geri çekildiler. Kanuni Tebriz'e savaşmadan girdi ama Şah Tahmasb açık savaşa yanaşmıyordu. Taktik geri çekil, yak ve kaç. Boş şehirler, harap araziler, yanmış tarlalar. Bu bir meydan savaşı değil, bir sabır savaşıydı. Ama Kanuni vazgeçmedi. Ordusunu güneye çevirdi. Çölleri geçerek Bağdat'a ulaştı. Ve sonunda 1535'te Osmanlı sancakları Bağdat surlarına çekildi. Kanuni Bağdat'a girdi. Abbasi mirasının başkentine, İslam tarihinin kalbine, camiler onarıldı, türbeler ihya edildi. İmam-ı Azam'ın kabri yeniden inşa edildi. Osmanlı sadece kılıçla değil adaletle de hükmedecekti. Şah Tahmasb hala meydan savaşından kaçıyordu. Kanuni onu takip etmek yerine yeni fethedilen topraklara düzen getirmeyi seçti. Irakeyn Seferi bir fetihti, bir mesajdı, bir dengeydi. Osmanlı artık Doğu'nun da hakimi ve halifeliğin gerçek koruyucusuydu.